Merhaba, ben ipadres.org yöneticisi Hakan Coşkun. Bugün bilgisayar ağları dünyasına dalıyoruz. Her gün kullandığımız ama her zaman düşünmediğimiz bir şey. Tıpkı sihir gibi cihazlarımız bağlanıyor ve bilgi paylaşıyor. Ama bu sihir değil, teknoloji. Hadi bu gizemi birlikte çözelim. Endişelenmeyin, temel bilgilerle başlayacağız. Karmaşık şeyleri küçük parçalara ayıracağız. Sonunda ağların nasıl çalıştığına dair sağlam bir anlayışa sahip olacaksınız. Keşfetmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. Bir ağı, atıştırmalık paylaşan bir arkadaş grubu gibi düşünün. Her arkadaş, bilgisayarınız veya telefonunuz gibi bir cihazdır. Atıştırmalıklar, e-postalar veya videolar gibi bilgi parçalarıdır. Bir ağ, bu cihazların birbirleriyle konuşmasını sağlar. Bu atıştırmalıkları veya verileri paylaşabilirler. Bu bağlantı süper kullanışlı. Bir düşünün, uzaktaki birine mesaj gönderebilirsiniz. Komik bir kedi videosu izleyebilirsiniz. Hepsi ağlar sayesinde. Ağımızın yıldızlarıyla tanışalım. Cihazlar. Bilgisayarınız, akıllı telefonunuz, tabletiniz, hatta akıllı buzdolabınız, hepsi ağ cihazları. Bu cihazlar, ağdaki bilgilerin gönderenleri ve alıcılarıdır. Atıştırmalık partimizdeki konuşkan arkadaşlar gibiler, sürekli paylaşıyorlar. Her cihaz bir rol oynar. Bazıları içerik oluşturmak için harikadır, bazıları gezinmek için ve bazıları da oyun oynamak için. Ancak hepsinin bağlanmak ve paylaşmak için ağa ihtiyacı var. Bölüm 4, Ağ donanımı, noktaları birleştirmek. Cihazlarımız var ancak bunlar gerçekte nasıl bağlanıyor? Bilgisayarlar, telefonlar, tabletler. Hepsi birbiriyle nasıl iletişim kuruyor? İşte burada ağ donanımı devreye giriyor. Bu donanımlar, cihazlarımızın birbirine bağlanmasını ve veri alışverişi yapmasını sağlıyor. Farklı yerleri birbirine bağlayan yollar ve köprüler gibi düşünün. Ağ donanımı, bu yolları ve köprüleri inşa eder. Kablolu bağlantı olan Ethernet gibi kablolarımız var. Ethernet, verilerin hızlı ve güvenilir bir şekilde iletilmesini sağlar. Veriler için bir otoyol gibi, hızlı ve güvenilir. Ethernet kabloları, verilerin kesintisiz bir şekilde akmasını sağlar. Sonra kablosuz seçenek olan Wi-Fi var. Wi-Fi, cihazların kablo olmadan bağlanmasını sağlar. Bir radyo kullanmak gibi, cihazlarınız herhangi bir kablo olmadan bağlanır. Wi-Fi, esneklik ve hareket özgürlüğü sunar. Bu bağlantılar, ağ arabirim kartları veya NIC'ler gibi özel cihazlar sayesinde mümkün. NIC'ler, cihazların ağa bağlanmasını sağlar. Çevirmenler gibiler, bilgisayarınızın ağın dilini anlamasına yardımcı oluyorlar. NIC'ler, verilerin doğru bir şekilde iletilmesini sağlar.
Bölüm 5 IP adreslerini ve MAC adreslerini anlamak. Bu bölümde, ağ dünyasında çok önemli olan iki temel kavramı inceleyeceğiz. IP adresleri ve MAC adresleri. Peki, cihazlar ağda birbirlerini nasıl buluyor? Bu sorunun cevabı, IP adresleri ve MAC adreslerinde yatıyor. Tıpkı ev adresinizin postanın teslim edilmesine yardımcı olması gibi, cihazlar da IP adresleri adı verilen benzersiz tanımlayıcılar kullanır. IP adresleri, cihazların birbirleriyle iletişim kurmasını sağlar. Bir IP adresi, ağdaki cihazınız için bir telefon numarası gibidir. Bu numara, cihazların doğru bir şekilde veri göndermesine ve almasına yardımcı olur. Verilerin doğru hedefe ulaşmasına yardımcı olur. IP adresleri olmadan veriler nereye gideceğini bilemezdi. Ama bekleyin, daha fazlası var. IP adresleri sadece başlangıç. Her cihazın ayrıca bir MAC adresi vardır. MAC adresi, cihazın ağ kartına kodlanmış benzersiz bir tanımlayıcıdır. Bu adres, ağ kartına kodlanmış yerleşik bir isim etiketi gibidir. Cihazınıza özgüdür ve değiştirilemez. IP adresini ev adresiniz, MAC adresini de adınız olarak düşünün. Her ikisi de cihazların ağda tanımlanması için gereklidir. Her ikisi de ağdaki tanımlama için önemlidir. IP adresleri ve MAC adresleri birlikte çalışarak cihazların doğru bir şekilde iletişim kurmasını sağlar. Bölüm 6: Routerları ve switchleri keşfetmek. Bu bölümde, ağların bel kemiği olan routerlar ve switchler hakkında derinlemesine bilgi edineceğiz. Son olarak, routerlar ve switchler hakkında konuşalım. Bu cihazlar, ağlarımızın düzgün çalışmasını sağlayan kritik bileşenlerdir. Bunlar, ağdaki sorunsuz veri akışını sağlayan trafik yöneticileri gibidir. Routerlar, verilerin doğru yöne gitmesini sağlarken, switchler yerel ağdaki cihazlar arasında veri akışını yönetir. Bir router, bir sınır kontrol görevlisi gibi davranır. Verilerin doğru ağlara yönlendirilmesini sağlar ve güvenliği artırır. Ev ağınızı, ağların engin ağı olan internete bağlar. Bu sayede, evdeki tüm cihazlarınız internete erişebilir. Ağınız ile dış dünya arasındaki trafiği yönlendirir. Bu, internet bağlantınızın hızlı ve güvenli olmasını sağlar. Switchler, yerel ağınızdaki veri akışını yöneten trafik ışıkları gibidir. Cihazlar arasında veri paketlerinin doğru şekilde yönlendirilmesini sağlarlar. Cihazları birbirine bağlar ve verilerin gitmesi gereken yere hızlı ve verimli bir şekilde gitmesini sağlar. Bu ağ performansını artırır ve kesintisiz iletişim sağlar. Routerlar ve switchler birlikte, her şeyin bağlı ve sorunsuz çalışmasını sağlayan ağın kahramanlarıdır. Onlar olmadan modern ağların verimli çalışması mümkün olmaz.